<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün sizlere yumuşak G harfinin tarihini açıklayacağım. E, hatırlamış olacağınız üzere yaklaşık üç yıl önce e, Ü harfinin tarihi isimli bir video atmıştım YouTube'a. Ve o videonun yorumlarında çok fazla insan başka harflerin tarihini açıklamamı istemiştir. Bu harflerden en popüleri yumuşak G'ydi. Herkes yumuşak G harfinin tarihini istemişti. O yüzden de karşınıza yumuşak G harfinin tarihi videosunu çekiyorum. Videoya geçmeden önce abone atmayı, like olmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ee, Google'ınızı veya varsayılan tarayıcımızı açıyoruz. Ve arama motoruna hemen ee, yumuşak G wiki yazıyoruz. Ve böylece yumuşak G harfinin günümüzdeki halini görebileceğiz. Geçmişinde tarihine, yumuşak G harfinin tarihine geçmeden önce günümüzdeki halini görmenizi isterim. Hemen siteye girelim. Gördüğünüz gibi çok fazla, pek çok yumuşak G harfi çok önemli bir harftir. E, Latin ülkelerinde, Türkiye'de, Almanya'da, Zazakilerde, Lal, La, Lazlar'da, Kırım Tatarlarında, normal Tatarlarda, Danimarka'da, Fransa, İtalya, yani bildiğiniz bütün e, ünlü, önemli imparatorluklarda, bütün günümüzdeki bütün güçlü ülkelerde kullanılmaktadır ve bu ülkelerin temelleri yumuşak G harfine dayanmaktadır. Hemen bu yumuşak G harfi nereden çıktı? Bu önemli harf nereden çıktı? Hemen öğrenelim. E, bildiğiniz gibi Rusya federal federal yönetilen bir ülkedir. Yani devlet devlet, oblast oblast yönetilen bir ülkedir. Bu Rusya'nın oblastlarından birisinin adı Yaroslavl Oblastı oblastıdır. Gördüğünüz gibi. Bu oblast e, günümüzdeki bu oblastın yaklaşık bin beş yüz yıl önce, yani beşinci yüzyıllarda falan e, bir köy, bir yerleşke, bir imparatorluk olacaktı o yerleşke tabii ki bulunmaktadır. E, o yerleşkenin adı Poşehonye'ydi arkadaşlar. Poşehonya İmparatorluğu nerede? Arkadaşlar videonuzu kestiğim için özür dilerim. Ee, gelecekten geliyorum. Ee, videoyu editliyorum şu anda. Sadece şunu bir bildirisini verip gideceğim. Ee, iki bin yirmi bir yirmi bir Haziran tarihinde Antalya'da Demre'de E üç fuarına katılacağım. Ee, katılım göstereceğim. Orada e, fan buluşması yapacağım. E, fotoğraf çekim ve imza vereceğim. E, katılmak isterseniz ve Antalya'nın yakınındaysanız gelmeyi unutmayın sakın. E, ve Antalya'nın yol, Antalya'ya yolunuz varsa. E, iki bin yirmi bir yirmi bir Haziran sakın unutmayın. İyi seyirler dilerim.
Hı. Gördüğünüz gibi Yaroslav Oblast'ı, Poşehonye İmparatorluğu yerleşkesi henüz, henüz yerleşke burada yer almakta. Ee, bu yerleşke kavimler göçünden en çok etkilenen yerleşkelerden birisi. Bildiğiniz üzere kavimler göçü Finlandiya'dan gelmiştir. Kuzeyden gelmiştir. Ve güney, kuzeydeki Finlandiyalılar, kavimler e, göç ederek güneye yerleşmiştir. Tabii Poşehonye sakinleri de kaynaklarının bölünmesini istememiştir farklı farklı yerleşkelerle. O yüzden onlar da daha fazla güneye göç ederek ilerlemiştir. Çok fazla yol kat etmiştir. Fakat en sonunda e, günümüz Ukrayna'sının Kırım bölgesinin e, Sivas, Sivas, Sivastopol e, şehrini kurmuşlardır. E, Sivastopol şehri bizim Poşehonye e, yerleşkemiz için harika bir yerdir. Çünkü bildiğiniz üzere çok zengin kaynaklara ev sahipliği yapar. Mesela ünlü petrol kaynağı Karadeniz bulunmaktadır. Balık tutabilecekleri sığ suları vardır. Turizm sektörü için çok önemli olan Azak Denizi vardır. E, bu tür kaynaklar sayesinde ve yakında hiçbir düşmanın olmaması, yakında hiçbir tehdidin olmaması sayesinde Poşehonye İmparatorluğu çok çok büyümüş. E, dönemin en epik e, imparatorluklarından birisine dönüşmüştür. Ve bu yaklaşık üç yüz yıl boyunca devam etmiştir. Ta ki sekizinci yüzyılda tüm Avrupa'da olduğu gibi, e, tüm Avrupa'nın yaşadığı sorun olduğu gibi Viking sorunu gelmiştir. Vikingler e, bir, tahmin edildiği üzere Grönland'dan gelmektedir. Batı, önce Batı Avrupa'yı tamamen talan etmişlerdir. Tabii sonra da Güney Avrupa, sonra Güney değil burası, Merkez Avrupa, sonra Güney Avrupa, sonra Doğu Avrupa, sonra Güney Doğu Avrupa'nın güney kısımlarına gelmeye başlamışlardır. En son e, gidecekleri bölgelerden birisiydi bu. Tabii bunun farkında olan tek kişi Vikingler değil. E, dönemin başarılı, en başarılı, e, imparatorun en başarılı imparatorlarından birisi olan e, İçi Mabet Şumlurvak arkadaşlar. Şumlurvak e, isimli bu imparator sıranın bunlara geleceğini biliyordu. Her ne kadar zengin olursanız olun Vikinglere karşı koyamazsınız. Bu, ve bunu bilen e, Şumlurvak e, imparator Vikinglerle savaş, savaşırken eline kılıç yerine kağıt almıştır. Bu kağıtta antik bir oyun oynayarak anlaşacaklarını, eğer Vikingler kazanırsa tüm e, Poşehonyek'in tüm malları Vikinglerin malları, tüm insan Poşehonyek'in tüm insanları da Vikinglerin köleleri olacaktı. Fakat eğer Poşehonye kazanırsa Vikingler onları bir daha asla zar- zarar vermeyecekti, rahatsız etmeyecekti. Ve bu antik oyunun adı e, isim şehirdi arkadaşlar. Şimdi bu teklifi sunduklarında Vikingler bu onurlu teklifi tabii ki de geri çevirmediler. E, hatta hazırlanmaları için üç gün süre verdiler. Tamı tamına üç gün süre verdiler. E, Bu üç gün içerisinde kral boş durmadı, hiçbir şey yapmadı ve düşündü. Bu oyun hakkında inanılmaz bir taktik üretmeleri gerekiyordu. Çok düşündü. Bütün teknisyenlerine, bütün mühendislerine, bütün mimarlarına, herkese sordu. Herkesi topladı bir yuvarlak masanın etrafına ve düşündüler. Bir beyin fırtınası yaptılar. Ve en sonunda şu anda ta günümüze kadar gelmiş olan yumuşak G harfini o masada ürettiler. Yumuşak G harfinin o zamanki kullanım amacı ee, şöyle bir örnekle açıklayayım hemen. Mesela adamlar D harfiyle biten bir kelime söylediler Vikingler kelime üretmecede. Hemen Da kelimesini yapıştırarak mesela yumuşak G harfini en sona getirerek bir daha kelime üretmek, bir daha yumuşak G ile harf kelime başlamadığı için Vikingler direkt orada knockout oluyor ve direkt oyunu kaybediyorlardı ve bu taktik işe yarayacağını düşünmüşlerdi ve ilginç bir şekilde yaramışlardı. Vikingleri daha önce hiçbir imparatorluk yenmedi arkadaşlar. Hiçbir, hiçbir ülke yenmedi Vikingleri. Ee, mesela sekiz yüz yılında İngiltere, o zamanki en güçlü imparatorluk, en güçlü hanlık İngiltere yenemedi. İspanya, Fransa, gördüğünüz gibi İran, Çin, Amerika, Hawaii, hiçbir gördüğünüz gibi hiçbir ülkenin yenemediği dünyanın en güçlü savaşları, en güçlü e, askerlerin olduğu Kuzeylilerin e, Kuzeylilerin askerlerini yenmiş bir ülkeydi bu Poşehonya İmparatorluğu. Bu güç ta ki İmparator, Osmanlı İmparatorluğu büyüyene kadar devam etmiştir. Yani yaklaşık bir beş yüz yıl daha, bir beş asır daha ilerlemiştir. Osmanlı İmparatorluğu çok büyüyüp Kırım bölgesini kendisine almaya karar vermiştir. Ee, tabii ki de Poşehonyeliler bu duruma çok sıcak bakıyordu. Çünkü e, Osmanlı'da e, yani çocuklarının, yeti, e, gençlerinin, Poşehonya gençlerinin Osmanlı'daki medreselerde okumalarını çok isterlerdi. Osmanlı gibi güçlü ve başarılı bir ülkede yaşamalarını çok isterdi. O yüzden hiçbir sorun çıkarmadan e, Poşehonya İmparatorluğu Osmanlı İmparatorluğu ittifak kurarak e, Osmanlı İmparatorluğu'na katılmıştır. E, ve bu da bir beş yüz yıl boyunca devam etmiştir. Bu Poşehonya İmparatorluğu günümüzün, yılımızın, varoluşun en eski, en tarihli imparatorluklardan birisidir. Ee, Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı'na katılan bir ülkedir bildiğiniz üzere. En güçlü, Birinci Dünya Savaşı'na katılan en güçlü ülkedir. Ee, o zamanlar tabii ondan önce ne? Neyse. Ee, ondan önce Balka, tüm Balkanları arkadaşlar bu Poşohonyeliler medre, Osmanlı medreselerinde okuyunca tabii Poşohonya dilleri de dilin yani ve dilleri dili ve en önemlisi yumuşak K harfi de Osmanlı'ya geçiş yapmıştır. Tabii Osmanlı'nın toprağı da çok büyüktü arkadaşlar. Ta Balkanlar, Orta Doğu, Magreb, Anadolu, İran, Hindistan, Endonezya, Avustralya, Antarktika tüm topraklar Osmanlı'ya sahip, Osmanlı'ya ait olduğu için tüm bu Poşohonya dili ta o bölgelere kadar gitmiştir. Fakat Osmanlı İmparatorluğu'nun çabuk, e, bu kadar büyük bir imparatorluğun birdenbire yıkılışı o dilin e, oradan hala kalma, yani devam etmesine, kalmasına devam etmesine şeye sebep olmuştur. E, bu sebepten ötürü günümüzde iki bin yirmi bir yılında hala yumuşak G harfi dünyanın en popüler ve en önemli harflerinden birisidir ve geleceğimizi ve ülke dünyamızı şekillendirir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.